Evet arkadaşlar, Canik güzergahında geri paralel park yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kelebek camı dubaya ayarladı adayımız. Tam sol yapıyor. Sonra kendi aynasından 3 dubayı gördü. Direksiyonu düzeltti. Aynen. Gördüğünüz gibi 1,5 turla düzeltiyor direksiyonunu. Düzelttikten sonra geri geri alıyor. Sol aynayı aynasına açıladı. Tam solla geri geliyor. Arka teker çizgiye girdi. Girdi. Öbür tekerinde girmesi lazım. Kaldırıma değmiyor. Ve çizgiye değdi gördüğünüz gibi. Evet, çizgiye değdiyse parkımız başarılı. Evet, adayımızı tebrik ediyoruz. Bravo. Güzel. Çıkış yaparken istediği kadar manevra yapacak. Oh. Evet, bakalım çıkışı nasıl yapacak.
Kenara vurdu hocam.
Aha. Evet, toparlarken kenara değmiş. Nereye vurdu hocam? Ha, şu mu? Evet, bak lastik. Evet, manevra yaparken çıkarken lastik açılarına da dikkat etmek gerekiyor. Kaydırmayacağız aracı. Evet, adayımıza geçmiş olsun diyoruz.